Mersin'in Silifke ilçesinde Müzeler Haftası kapsamında etkinlik düzenlendi. Silifke Müze Müdürlüğü'nce Yeni Mahalle'de Ayatekla Ören Yerinde düzenlenen etkinlik, saygı duruşunda bulunulup İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Halk oyunları ekiplerinin gösteri yaptığı etkinlikte öğrenciler önceden hazırlanan alanda arkeolojik kazı çalışması ve çanak çömlek yapımına katıldı. Etkinliğe katılan Silifke Kaymakamı Abdullah Aslaner, Silifke Belediye Başkanı Mustafa Turgut, öğrenciler ve vatandaşlar ören yerinde ressam Ahmet Tarlacı tarafından açılan resim sergisini gezdi. Ayatekla Kilisesi'nde gezen katılımcılar ören yeri hakkında Silifke Müze Müdürü Nilgün Yılmazer'den bilgi aldı. Yılmazer geçen yıl Silifke'nin ören yerlerinde 352.545 kişiyi misafir ettiklerini belirterek ilçede turizm ve kültür alanında yapılan çalışmaları anlattı.
Toplam 352.545 misafirimiz olmuştur. Ve bununla birlikte 7 trilyon 370 337 bin 740 bin liralık gelir elde ettik.